Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere Fortnite Battle Royale oynuyoruz.
Lan!
Fakat uzun bir ara oldu. Kusura bakmayın bunun için.
Aras ben düştüm.
Gördüm.
Ben kendi kendime C4'ledim.
Nasıl öldün sen? Gerize tövbe yarabbim.
C4 attım adamlara.
<laughs> Dur burada dur bir dakika, çekil çekil.
Ben de C4'e öldüm. Dur taşı beni. Taşı beni içeriye.
İşte taşıyacağım içeriye.
Heh. Taşıyor beni.
Arkadaşlar. Dur bir de seni saklayacağım.
Arkadaşlar artık yeni kol aldım.
Arkadaşlar Yiğit yeni kol aldı. Ah çekilsen oradan oğlum. Çocuğum çekil oradan çocuğum. Yerinde dur çocuğum. Ah kendimi sakladım neyse.
Lan ne diyorsun da?
Aa baga girdim. Heh.
Lan hadi kaldıracak mısın?
Oha.
İki adamı da aldım ama ben de öldüm yani.
Neler oluyor hayatta? Al.
Hadi win geliyor mu?
Anne. Şaka yaptım. Arkadaşlar uzun bir aradan sonra geri döndüğümüz için 3-4 günlük mü?
Arkadaşlar dün Fortnite'da güncelleme vardı. Video çekemedik. Giremedik Fortnite'a.
Ya arkadaşlar kısaca bahane uydurdu şu anda. Sadece dün güncelleme yüzünden giremedik. Ama ondan önceki gün benim başım ağrıyordu. Ondan önceki günde Yiğit'in kolunda bir arıza oldu. Niyeyse videoya giremedik. Videoya girdiğimizde Yiğit'in kolu çalışmadı.
El Fatiha.
O da yeni kol aldı işte. Neyse boş yaptım. Vallahi çok boş yaptım lan. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. İşte bu mükemmel geri dönüş adına bir 11 like.
Medkit.
Bakın ilk attığımız yer düşüp kalkarak videosu 67 görüntülenme almış ve 11 like almış. Bunun için çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada bir 8 like. 8 like falan.
Bu videoya aynen 8 like, tamam 8 like ideal. Arkadaşlar 8 like gelirse hemen 1 dakika sonra yenisi gelecek.
Yenisi.
8 like olduktan 1 dakika sonra yenisini çekmeye başlayacağız. Aa, gel sana medkit attım.
Başka adam atlamadı buraya değil mi?
Hayır, koskoca kaynar bir de otobüs üstünden geçmesine rağmen.
Bir de aynen otobüs üzerinden geçiyordu.
Ay, anne adam bitti. <laughs> Anne bitti. <laughs> Adamlar bitti. Yiğit. <laughs> Anne bitti.
Aha adam mı var? Ayak sesleri geliyor ama. Zıpkınımı alayım. La mayın atıyor ama. Sen mi mayın attın?
Yo. Üstünden geçeyim mi?
Aa.
Lan! Demek ki ben atmadım patladığına göre. Oha, o da patladı lan.
Ben zıpkınla çektim onu. <laughs>
<laughs> Ben de silahla vurdum.
Çekelim.
Arkadaşlar çaktırmayın.
Doğru. O M4 man, come on man.
Arkadaşlar anladınız. Çıkıp diye bir göz kırptım size. Şu an facecam olsa çıkıp diye göz kırpmıştım size. Ben neredeyim?
Ne buldun? Of. Ya Aras ver onu, Aras ver onu, hayır. Aras at onu. Aras at onu. Aras at onu.
Arkadaşlar bu videoda Yiğit'e kışkırtma yapıyoruz dedim size. Göz kırparak. Ama siz beni görmediniz.
Aras at onu.
Kışkırtma Yiğit bu, üzgünüm.
Maçtan çıkıyorum. Maçtan çıkıyorum.
Tamam ona da tek başıma win alırım ben.
Maçtan çıkarım oğlum.
<laughs>
Gördük.
Lan yürü, adamlar 2'ye 1 rushlıyor bana. Gördük diyor bir de ya. Sakat.
Hadi Allah.
Ben buradayım. Al sana mavi SMG. Galiba renk körüyüm ben.
Arkadaşlar ısınma ele giriyoruz. Win almaya çok yakınlaşıyoruz, alamıyoruz ya.
Aynen ya. Isınma eli girdik az önce bir tane. Tam win alıyorduk. Adam mı geldi? Dur bana sal, bana sal. Ben beynine oturtayım hemen.
Abi adam önümüzde ya.
Oo, mor tabanca. Ver o mor tabancayı.
O mor tabanca sen alacak mısın?
Hayır. <laughs> Ne komik ya.
Anlıyorum. İnsan bari buraya saklanırdı yani.
Ya. Aa! Al bakayım medkit taşı çocuk adam.
Ne oldu?
Roket atar çıktı bana çocuk adam. Roket mermim var mı çocuk adam?
Kötü mermim var ama sana yok.
Çok komiksin lan. Hadi.
Yürü lan.
Bak sıkarım sana roketle. Kendim de ölürüm, sen de ölürsün. <laughs> O sandık benim, sakın göz koyma.
O hayır lan. Yürü hadi.
O sandıktan sıkar çıkacak. Tamam, bunu sal ama.
Bok çıktı.
Hops, bu sandıktan ne çıkıyor? Oh my god! Oh my god! Oh my god! Mor klasik. Ve bende mor roket atar, mavi M4 de var. Arkadaşlar lootuma bakın. Mavi M4, mor klasik roket atar mor. Bir tek SMG kötü.
Ben de mavi M4, mavi pompalı, mor tabanca, bir küçük kalkan, bir de şey, küçük şey.
Ölüyorum.
Nereye ölüyorum lan?
Yanımda adam.
Pompalı var. Mor hem de.
Öldü ki. Geberttim. Zaten hiçbir şey yokmuş.
Küçük kalkanı ben alayım.
<laughs> Arkadaşlar bu el full Yiğit'i trollüyorum ya.
Ne? Ben alayım.
Ben boş yaptım diyenler yorumlara +1 yazsın. Yoksa bu... Aa, adam var. Ben rushlayacağım.
Nerede?
Sal sen abine.
İşte ha, gördüm.
Şurada. Ha, oraya gitti şimdi.
Tabancayla alacağım.
Sal bana adamı.
Niye?
Benim yanımda çünkü.
Hayırdır bu abi?
Biri düştü. Oo! Yiğit dur, rushlama o kadar çok. Adam alıyor. Beni alıyordu az kalsın. Canım çok az. Arkadaşını mı kaldırıyor?
Hı hı.
Bırak bırak dur. Full sık. O roket nereydi öyle? Öldü.
Aldım. Al, bravo. Ben aldım. Ben bir tane şey medkit basacağım yalnız.
Aynen aynen, benim de canım az. Aa, doldu lan canım. Roket mermim var mı oğlum, hadi.
Klasik mi alsam yoksa taktiksel mi?
Bana
Yok bende, vallahi yok.
mavi sen taktiksel kullan. Sen pompalı SMG yapmıyorsun, taktiksel kullan. Yalnız adamlar kötü oyuncu değildi.
Evet.
Bir tanesini ben şey şansıyla aldım.
Rakibimizi eledik bir tanesini.
Adam dondu kaldı bir anda. Yani yürüyor, koşuyordu. Sonra bir anda dondu kaldı.
Ben senin en son aldığın adamın canını indirmiştim. Kalkanını emmiştim. Eh be Aras, nereye merdiven koymuşsun be? 17 kişi kaldı arkadaşlar. Biraz hızlı oldu bu video, değil mi?
Vallahi. Aynen arkadaşlar, bu video hızlı oldu biraz. He Yiğit, sana şey diyeceğim. PES 2020 ile PES 2020 Lite bağlanıyor galiba. Çünkü benim My Club'ım oraya yansıdı. Aynı My Club'tan devam ediyorum PES 2020'de de.
Tamam, bakarız.
Arkadaşlar bu bir şey mi acaba?
Kapışma gelebilir.
Bu bir mesaj mı?
Arap sen nereye gidiyorsun oğlum?
Öyle adam bulmaya. Arkadaşlar bu PES 2020 ile normal Lite'ın bağlanmasını söylememiz bir mesaj mı acaba? Acaba? Bana David Alaba çıktı, haberin olsun.
Tamam Arap'cığım dur be.
Bir de şey bir tane 20, 250 My Club parası 25 bine top vardı ya hani. Bir tane şey bir günlük özel.
Arap sen neredesin oğlum? Nereye gidiyorsun?
Akıntıya kapıl gel ya. İşte Yiğit o toptan açtım. Volland çıktı forvet olarak. Maradona'dan kurtuldum. Volland var ya, o çıktı. 91'lik mi 88'lik miydi, öyle bir şeydi. 91'lik David Alaba çıktı.
Volund mu? Ha.
Sol bek. Çok iyi. 91'lik David Alaba sol bek. Ondan sonra bir tane orta saha çıktı yine.
Tamam ya sonra konuşuruz. Videoda söylersin başka videoda.
<laughs> Rabiot çıktı. Robot mu Rabiot?
Tamam.
<laughs> Niye oğlum?
Allah'ım ya.
Adam istiyorum.
Arkadaşlar full.
Aha adam istiyor. Abi işe yaradı. Arkadaşlar yok böyle bir şey. Oğlum adam istiyorum dedim, adam çıktı karşıma. Abi ne ebesi? Of 102 vurdum. 79. O, aldım. Gel bakalım ciğerim. Yeğenim neredesin yeğenim? Hop 7. Hop Yiğit çalma sakın. Heh adam ol. Au!
Allah.
Ağır AWP şov.
Ne oldu?
Ağır AWP çıktı. Roket atarı direkt saldım. Arkadaşlar benim sniper'ım biliyorsunuz.
Roket atar. Yok oğlum. Hiç mermisi yok. Bunu almam ben ya.
Ne Yiğit sen bunu nasıl bıraktın burada? Sarı skarı.
Neye? Sarı skar mı vardı?
Sarı skar bırakmışsın. Ha, görmemişsin. Arka tarafa düşmüş.
Ben son vuruş atmadım ki ona.
Atmadın mı? Yiğit lootuma bak.
Tamam bir dakika dur. Ah be aldığım adamda sarı skar çıkıyor.
Çabuk gel bak.
Bu ne ya?
Ebesinin helikopteri yanıma geliyor Yiğit.
Bir dakika ben büyük kalkan basıyorum bir dakika.
Yiğit helikopter buraya indi yalnız. Alanın içine indi tam.
Biliyorum.
Oo iki tane var. Yiğit bunlar bize sorun yaratacak.
İndi o değil mi? İndiler.
Önümüzde çatışıyorlar. Gitme oraya. Biri şurada. Helikoptere sıkıyor. İki kişi var o benim dediğim, işaretlediğim yerde. Sen beni takip et şu anda.
Ağır taarruz aldım dur.
Gel Yiğit takip et beni.
Dur lan.
Arkadan kaçıracağım bizi direkt.
Geldim.
Şuradakilere hiç bulaşmayacağız.
Ha büroya verdi. Alana bak ya.
Dur gel, neredesin sen bir? Bak bak.
Tamam tamam hadi.
Sargı bezi basıyorlar orada.
Bak şuradalar.
Sıkma sıkma sıkma. Orada da var şurada.
Gel biz gidelim.
Lan adamlar şurada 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 adam var bir tane.
Buraya gidelim.
İki kişiye. Ya da bir kişiye. Yavaş yavaş gidiyoruz işte şu anda. Dur. Ben şunu alıp aradan çıkarmayı istiyorum. Bizi arkalarsa sorun çıkar.
Orada adam var mı?
Trambolin var şurada. Direkt kapacağım hemen.
Aha adamlar da trambolin bastı orada.
Bize rushlıyorlar mı onlar? Ha, yok, bize rushlamıyorlar.
Yok yok.
Dur dur gel. Hem alana doğru gitmiş oluruz hem trambolini alırız.
Trambolin basıyor şurada.
Trambolini aldım.
Aa, trambolin bas direkt bas bas.
Şurada adam var. İki kişi var burada.
Abi tam ortada kaldık ya.
Bayağı vurdum. Bir tanesinin kalkanı gitti. Beyaz yiyecek.
Çok ortada kaldık.
Tara Yiğit, tara tara. Roket atar at varsa. Canları çok az.
Yok yok. Ha, basıp kaçalım trambolin.
Alana sıkıştırırız. Alanı sıkıştıralım, bunları alalım. Ondan sonra basalım tramboline.
Kafalarına indim.
Geri gel biraz. Öldü bir tanesi, düştü. Kaç Yiğit, alan geldi. Tam bunları düşürdük biz burada zaten.
Bas bas.
Oo! Bir tane adam bize snipe dendi.
Onlar.
Şuraya doğru gel.
Hop bana havada vurdu. Hop.
Yapma.
Çok fena vurdu, yedim.
Oo!
Bize mi geliyorlar Aras? Met basacağım.
Bize Oh!
Yok.
Adamı öldürdüm lan. Adam fırtınaya sıkışmış, öldürdüm. Fırtınada avladım.
Aa. Ben bir tane basıyorum medkit hemen 2 dakikada.
Şu çalılarda adam olabilir.
Benim kaç kilo var?
Bende 7 kill var. Arkadaşlar bu çabamız adına ve bu geri dönüşümüz adına videoya like atarsanız bizi acayip mutlu etmiş olursunuz. Lütfen videoya like atıp kanala abone olursanız, kanala abone olup bizi destekleyin. İstediğiniz oyunları yorumlara yazın. Bunu hep diyoruz Yiğit'le. Ne kadar istediğiniz oyun varsa yazın yorumlara. Arkadaşlar.
Abi kırma kırma, dur burada kal. Burada kal, burada kal.
Lan niye alana gidelim?
Abi.
Alan gelecek buraya.
Alandayız zaten.
Tam değildik. Ucu biraz vururdu.
Gel şuraya çıkalım.
Oo, güzel yer evet. Ama orada adam var galiba. Bak bir tane yapı gibi bir şey vardı. Oyunun kendi yapısı mı adamın mı orasını bilemiyorum.
Şu anda sıkan yok. Abi bir onun içine de verirse var ya.
Tamam. En güzel yer bizim. Adam bulsak
Sende kalkan var mı hiç?
6 tane küçük var. Attım bir tane.
Baksana bana bir tane. 3 tane falan at.
Oha.
Bana de kalsın. Bende bir tane de medkit kaldı.
Adamlar nerede acaba? Bence var ya büroda pusuyorlar. Büroda hani alt kat var ya bir tane. İki kişi orada girdi pusuyor.
Evet ya abi orada tam bir onun içine verir.
İki kişi.
Bir de şuralara verir var ya.
Aha gördüm birini. Trambolin attılar iki kişi şuradan. Galiba pusarak oynuyorlar.
Aa evet uçuyorlar, dur dur.
Dur dur vururum ben onları.
Sıkayım mı?
Sık sık. İki kişi kaldılar.
Metal yapıyorlar.
Bir tek o ikisi kaldı.
Evet 2'ye 2 kaldık.
Oo, vuramadım. Alan bize vurmazsa iyi olur bizim için. Oh be, ağaç kırıldı. Adamlar orada. Aa, 150 vurdum birine. 157 biri, haberin olsun.
Bu bravo. Rush yapalım mı?
Şuradaki 157. Şimdi değil, trambolinimiz falan yok. Gidene kadar vururlar yolda bizi. Alanı onlara verdi.
Abim. Şuralara inelim mi?
Şuradalar.
Yere doğru.
Dur dur.
Şurada.
Roket atar falan olsa birimizde. Şu drop'u atacağım.
Harbi ya.
Şu drop'u atacağım. Roket atar varsa bir şey yerine alacağım onu. Oo.
Yapı yap.
Yok, roket atar yok.
Roket atar çıktı mı?
Yok, çıkmadı.
Bu bak bir tane daha indi.
50'lik var, onu basıyorum ben. Aa, trambolin çıktı ama. Güzel oldu. Yiğit, tramboline basacağım.
İyi iyi.
Yapacak bir şey yok. Gel, neredesin?
Ben mor pompalı varmış ya burada.
Şuralara gel. Tam alanın hizası bak buralar.
Bana havada vuruyorlar, vuramadılar.
İnşallah fedailer bizi.
Harbi.
36 yedi iki tane. Oo, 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 Yiğit. Yiğit bana rushlıyor. Yiğit yanıma gel.
Yanındayım.
Oha.
What?
Nasıl ya?
What?
Abi bunlar helikopterle indi ya, Midas bu ya.
Abi böyle saçma bir oyun ölüm yok ya. Videonun başlığı çıktı bildiğin.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yani o sonu güzel olmayan bir video oldu.
Bu videonun da sonuna geldik.
Kendisi güzel, son 2 dakikası kötü olan bir video oldu.
Evet.
Arkadaşlar bugün iki video daha gelecek. Bir Brawl Stars, bir PES veya GTA. Büyük ihtimal PES kapışma gelir interneti ayarlayabilirsek. Arkadaşlar abone olup bize destek olmayı unutmayın. Like atıp istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı da unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.